We can't keep her here forever.
They find her, we're never gonna see her again. We gotta protect her. That's our job.
Humans and dinosaurs can't coexist. We created an ecological disaster.
Yani evet. Şey biliyorsunuz değil mi? Bir önceki filmini izlediniz mi bunun? Bir önceki filminin sonunda bunlar Jurassic Park'ında ürettikleri dinozorları Jurassic Park patlayınca bir önce, yani bir noktaya kadar var ya, senaryo çok ilginç gidiyor da gerçekten üçüncü filmde yapacaklar çok bilemedim. Çünkü bak filmlere ben çok coşmuyorum ama senaryoda çok ilginç bir şey yaptılar. İlk filmde yine park var. O parkta genetiğiyle oynanmış dinozor üretiyorlar. Sonra kaçıyor tabii yine genetiğiyle oynanmış dinozorlar. Ortalık yıkılıyor falan. İkinci filmde de meğer tam bir Resident Evil senaryosu bu arada. Resident Evil dokuz, on artık neyse, kaçıncı Resident Evil'deyiz şu an? Resident Evil Park yani. Ne hikaye biliyor musunuz? Bir tane <clears throat> ormanın içerisinde böyle zengin bir adamın malikanesi var. Bak Resident Evil birin senaryosu. Bu arada Resident Evil biri kaçınız oynadı bilmiyorum. Çok eski ve klasik bir oyun. Yani belki remake'ini Steam'de oynayabilirsiniz. Resident Evil birin senaryosu birebir bak. Kar- ormanın içerisinde karanlık bir malikanede zengin bir adamın köşkü var. Meğer bu adam Jurassic World'u yapan adammış. İlk filmdeki parkı. Efendim bodrum katında bakın. Malikanenin bodrum katında genetiğiyle değiştir genetiği değiştirilmiş dinozor üretiyorlar. Raptor, Triceratops, Öpçükop, Kipçarak, Cübarne hepsinden üretiyorlar, tamam mı? Ondan sonra da açık arttırma yapıyorlar. Açık arttırmayla böyle Ruslara, Çinlilere falan satacaklar dinozorların parçalarını. Onlar da araştırma yapacak, ilaç çıkaracak falan. O sırada tabii dinozorlar kaçıyor. Dinozorlar kaçınca da orada genetiğiyle oynanmış bir tane kız var. Bu zengin adamın torunu. O diyor ki benim de genetimle oynandı, dinozorların da genetiğiyle oynandı. O zaman dinozorlar dünyada özgün kalsın diyor. Tak basıyor tuşa. Dünyada dinozorlar özgür kalıyor. Şimdi bu filmin fragmanında da diyorlar ki ya ekolojik bir sıkıntı yarattık. Yok ya. Yok ya. Ne diyorsun ya? Bayağı dinozorları özgür bırakıyor. Salıyorlar dünya dinozorları. Bu filmde de diyor ki ya biz yanlış yaptık herhalde ya. Ulan millet sınırdan kedisini köpeğini geçiremiyor lan, hastalık taşıyacak da milletin tarlası tarımı patlayacak diye. Yani post apokaliptik bir film tadı olması bu filmin o yüzden şu an hoşuma gitti. Çünkü tam olması gereken şey. Yani tabii ki sen dünya dinozorları özgür bırakırsan bütün ekolojik denge bozulacak herhalde, on sene içerisinde dana falan bulamayacağız yani. Herhalde. Yani eğer eğer ilk ikinci filmin sonunda alınan kararın aptallığını kabul edip ona göre yaptılarsa bu filmi, he, sırf helal olsun deyip bakarım. Çünkü ikinci filmin sonunda ben böyle biraz şey olmuştum. Kahramanlarımız dünyayı bitirdi. Elinize sağlık çocuklar. <laughs> Yani Bayağı Los Angeles'ın dışında ha o park. İkinci filmin sonunda malikane dediğim var ya. Dur göstereceğim size onu. Ya dinozorları saldıkları konumu da size söyleyeyim ha, öyle Sibirya'nın ormanlarında değil bak. Dur neredeydi? Kafama vurmuştum çünkü görünce. Northern California. Dur saldıkları yeri söyleyeyim de yani. Bir dakika çünkü ben hayret etmiştim. Hı. Bak. Saldıkları yer şu, şu bölgede, tamam mı? Bak dinozor salıyorsun. Dinozorlar özgür bölge. Yaşasın. Costa Rica falan değil. Onlar ilk filmler arkadaşlar. Bu ikinci seride alıyorlar dinozorları, getiriyorlar. Humboldt Redwood State Park falan diyor ya bak, buralar böyle full ormanlık arazi. Buralarda bir yerde ormanın içerisinde zengin adamın işte şeyi var, tamam mı? Böyle eski evi var. Şöyle bir ev. Tam Resident Evil yirmi sekiz yani bak ev de bu. Yani evde yani hakikaten Resident Evil bu arada. Bunun çatılarında tiranozorlar, velociraptorlar falan koşturuyor filmin sonuna doğru. Velociraptor'dan korkup öteki çatıya falan atlıyorlar. Yani mideniz kaldırıyorsa bakın yani. Tam bir Türk filmi ikinci film. Neyse. Efendim burada koşturuyorlar, moşturuyorlar dinozorlar, cart, curt. Neticede dinozoru sarıyorlar. İşte atıyorum şurada. Ya saldığı yere bak. Saldığı yerden birazcık zoom yapıyorum. Aşağısı San Francisco. Şurası Sacramento. Öbür taraftan yani bir kısmımızın bilgisayar oyunlarında Fallout'ta oynadığı yerler bak. Reno, Redding. Yani buralarda Fallout oyununda gezmiş olanlarınız falan var. Heriflerin dinozorları saldığı yer öyle şey falan da değil. Efendim okyanusun ortasındaki Kolpa Kuplar Adası'nda falan değil, böyle Hawaii'nin yanındaki Puwai Niau'da salmıyorlar yani. Sacramento'ya sadece on dakika mesafede salıyorlar. <laughs> Dinozor koşusuyla beş dakika, insan arabasıyla on dakika yani. Bu filmde de diyorlar ki ya iyi etmedik herhalde. Herhalde iyi etmedik. Bilmiyorum ki. Ya bir dinozor bir günde kaç dana yer? Yani bu tiranozorlar üreyince ne olacak falan. Ne bileyim yani. İlk filmin sonunda gerçekten böyle burnumun kemiği sızlamıştı benim şey diye. Abi bu oldu mu? Bu, bu filmin senaryosu bu mu <laughs> falan diye. Bu sıkıntımı da sizlerle paylaşmak istedim.
Humans and
Lanet olası S J V'ler dinozorları salıyorlar dünyaya.
dinosaurs can't coexist.